Japonya'nın Gelecek Filmlerinden Çıkmış Gibi Görünmesinin 3 Nedeni. İlk olarak Honda, Japonya'ya özel vücudunuzla kontrol edebileceğiniz tekerlekli sandalyeler geliştirmiştir. Uni bir kod adlı bu tekerlekli sandalye engelli bireylerin hiç hareket etmeden gitmek istedikleri yöne doğru gitmelerini sağlıyor. Eğer öne doğru eğilirseniz öne, arkaya doğru eğilirseniz de arkaya doğru giden bu cihaz kenara doğru eğildiğiniz zaman ise sağa ya da sola doğru dönebilme kabiliyetine sahiptir. Gelecekten fırlamış gibi görünen bu cihazın en güzel yanı ise tıpkı ofis sandalyeleri gibi yukarı ya da aşağı doğru uzayabilmesidir. Ardından Japonya'da bulunan bu şemsiyelere su tabancası şemsiyesi deniyor. Bu şemsiyeler sizi sadece sudan korumakla kalmaz. Ayrıca içlerinde bulunan mekanizma sayesinde başkalarını su tabancasıyla ıslatabilmenizi de sağlar. Arkadaşlarınızla su savaşı yapmak istediğiniz zaman sadece şemsiyenin uç kısmını bir su kaynağının içine sokarak şemsiyenizi su doldurabilir ve şemsiyenizin sapıyla arkadaşlarınıza su püskürtebilirsiniz. Bu şemsiyeler 20 metreye kadar su sıçratabilmelerinin yanında ayrıca kalkan olarak da kullanılarak sizi ıslanmaktan kurtarıyor. Bu sayede su savaşınızın eğlencesi katlanmış oluyor. Son ama en iyisi olarak Japonya'da her yıl Kezurokai adındaki bu geleneksel yarışma düzenlenir. Marangozlar arasında düzenlenen bu yarışmanın amacı verilen kalaslar üzerinden en ince tahta kağıdını çıkarabilmektir. Japon ustalar bu ince kesikleri yapabilmek için kana ismindeki bu aleti kullanıyor. Yarışmayı kazanan bazı ustalar dünya rekoru kırarak 4 mm inceliğinde tahtadan dilimler bile elde edebiliyorlar. Sizin favoriniz hangisi oldu?